Ama açılması zaman alacak.
Şu belge geldi değil mi şu?
Aynen. O şuradan alındı. Bu da yan taraftan alındı. Yani sorun bu. Bu aynen bu şekilde. Arkadan gelen şu şekilde. E, zamanla inşallah.
Sadece o su gelirken böyle değil mi?
Aynen başkanım. Şu taraf, bu da bu taraf.
Gelişi tekrar
O zamana göre
Ama bu hangi daha işimiz görür.
Aslında normalde kullanılabilir ama bunu bilimsel olarak ilgili kişilerin açıklamasında fayda var. Evet.
Evet. sekiz milyon üzerinde şurası. Toplam. Toplam. Toplam sekiz milyon değil mi? on iki milyon. on üç milyon. on üç milyon. Pardon, on üç milyon litre. on üç milyon litre olacaktır. Düşük değil aslında. Ama bu şu anda bu içme suyuna uygun değildir. Sadece kullanım suyu.
Şu gördüğünüz gibi biz geldiğimiz zaman bunun fotoğrafını da çektik. Yani efendim kanalizasyon karışıyor. Biz arıtmanın çamurlu su halinin resmini, fotoğrafını çektik. Şimdi ne nasıl geliyor? Şimdi gelen suyumuz bu halde. Şimdi bu arıtmaya girdikten sonra ne oluyor? Suyumuz şu hale dönüşüyor. Şu su gördüğünüz gibi çok açık ve kullanılabilir gibi görünüyor. Ama yapılan teknik analizler bunun içme suyu olabileceğini göstermediği için bunu diyoruz ki kullanım suyu, hijyen suyu olarak kullanın. Diğeri için de bizden haber bekleyin. İçme suyu olmasa, kullanım suyu olsa, hijyen suyu da olsa şehrimiz biraz rahatladı. Bu dönem içerisinde Tabii ki biz de boş durmadık. Hemen tankerleri organize ettik. Hem çevre illerden hem kiralama hem de kendi tankerlerimizi organize ettik. Şehrimizin belirli noktalarına sularımızı tankerlerle ulaştırdık. Ee, az daha olsa bu sıkıntıyı böyle azaltmış olduk. Bunu önemliydi. En azından şehir susuz kalmadı. Yine bu kırk saat içerisinde şunu yaptık. Efendim pet şişelerle şehre su vermeye gayret ettik. Yine burada AFAD'la koordine halindeydik. AFAD'a çok teşekkür ediyorum. Yine birçok ilden yardım gördük. Kendimiz de bunlardan satın alabildiğimiz kadarını aldık ve hemen şehre ulaştırdık. Ekiplerimiz gece gündüz çalıştılar, uyumadılar. Ve e, bu gayretleri şehirde bu sıkıntının azalmasına neden oldu. Fırıncılarımızla görüştük, Fırıncılar Dernek Başkanımızla görüştük. Çünkü geceden onlar sularını alıp ekmek yapacaklardı. Çünkü şehirde su kesilince marketlerde su kalmamıştı. Öncelikle iki yüz tane fırınımızı, e, belki daha fazla fırınımızı Fırıncılar Dernek Başkanımızla beraber koordine ettik. Bunlara sularını verdik. Ertesi günü fırınların kapalı olmaması sağladık. Aksi takdirde ertesi günü fırınlarımız kapalı kalacaktı. Şehre ekmek veremeyecektik. Yani su veremiyorsun, arkasına ekmek veremiyorsun, deprem, sel, bu felaketlerin üste gelmesi e, az, e, tabii ki e, hepimizi üzmüştür. Ama biz bunlardan e, gerek fırına ekmek verilmesi noktasında suyu sağladık, gerekse tankerlerle ve şehrin bu sıkıntısını Allah'a hamdolsun e, azaltmak için yirmi dört saat çalıştık. Çamurlu su kanallardan gelir gelmez ne yaptık? Burada alarm veriyor. Şuski'deki arkadaşlarımız tabii ki çok dikkatli hareket ediyorlar. Hemen kapakları kapatıyorlar. Süleyman Soylu Bakanımız burada İlbank'ı, D S İ'yi ve Şuski'yi bir araya getirerek koordine etti. Ve bu koordinasyon sonucunda şehre kırk saatte su verdik. Bu koordinasyon olmasaydı, teknik bilgiler birbirinden oturmayıp tamamlanmamış olsaydı bu çok daha uzun bir zaman alacaktı. Süleyman Soylu Bakanımıza da, Sayın Süleyman Soylu Bakanımıza da buradan çok teşekkür ediyorum. Bu çalışmalar neticesinde gelen su arıtmaya bu şekilde. Peki arıtmadan nasıl çıkıyor? Gördüğünüz gibi böyle çıkıyor. Ama yaptığımız kimyasal analizler bu suyun henüz içme suyu olarak kullanılabilemeyeceğini gösterdiği için buradan biz diyoruz ki bu suyu hijyen ve günlük işlerinizde kullanın, içme suyu için de bizden haber bekleyin.